Sayın seyirciler, sizi İstanbul'da bir gazoz dükkanına götüreceğiz şimdi. Burası Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen yerel gazozların satıldığı bir dükkan. yetmiş farklı şehirden tam seksen çeşit gazozu bir arada bulmanız mümkün. T R T bir Ana Haber ekibinden Hüseyin Yıldırım o dükkana gitti ve birbirinden farklı gazozları denedi.
Adana bölgemizin bir gazozu, Niğde'nin meşhur gazozunun yanında böyle bir gazozumuz var. Manisa'dan, Denizli'den, Konya'dan, Sakarya'dan, Kırklareli, Bolu, Bursa, Karabük, Ankara, Eskişehir derken birçok gazoz çeşidimiz mevcut.
Çeşitleri saymakla bitiremedi. Çünkü burada yetmiş farklı şehirden seksen çeşit gazoz var.
Sadece gazoz olduğu için bu dükkan arada bir geliyoruz. Yani sadece gazoz kültürü olduğu için.
Burası Vefa'da sadece gazozların satıldığı bir dükkan. Vitrindeki rengarenk gazozlar kendini hemen belli ediyor. Yaklaşık üç ay önce açıldı ama şimdiden müdavimleri var.
Yöresel olan her şeyi ilgisini çeker. Nevşehir gazozları falan. Nevşehir'den getirtiyorduk bir zamanlar. Şimdi şimdi yayılmaya başladı buralarda.
İç bakayım gazozunu, güzel mi? Heh. Güzel mi? Bundan satacaksın işte. Aferin.
Yazlık sinemalarda, okul çıkışlarında ya da seyyar arabalarda. Sokak sohbetlerinin vazgeçilmez içeceğiydi gazoz. Gözden düştü ama hiç unutulmadı.
Ak gazoz, kara gazoz. Portakallı mandalinli.
Dükkanı iki ortak işletiyor. Fikrin sahibi Mahmut Saklı.
Daha önce işlettiğim bir e, işletmede e, bana herkes böyle global ürünlerden soruyorlardı. Şu koladan var mı, şundan var mı, bundan var mı diye. Dedim bizim ülkemizde dedim satacak herhangi bir yerli mal yok mu dedim. Sürekli böyle dedim yabancı ürünlere böyle bir mail ediyoruz dedim.
İşte bu soru ona yeni bir işin kapısını araladı. Yurdun dört bir yanında üretilen gazoz firmalarına ulaştı.
Detaylarını araştırmaya başladım. yetmişli seksenli yıllarda Türkiye'de bin tane yaklaşık gazoz üreticisi olduğunu öğrendim.
Genç girişimci şimdi farklı şehirlerde üretilen bu gazozları tek bir yerden satışa sunuyor.
Özellikle yetmişli ve seksenli yılların en meşhur içeceklerinden biriydi gazoz. Şimdi günümüzde tekrar hareketlendirdi, tekrar kendini böyle hatırlattı. Şimdi çocukluğumun gazozunu burada buldum. Çünkü burada seksen çeşit gazoz var. Yurdun hemen hemen dört bir yanından burada bulmak mümkün. Şimdi o gazozu da hazır buraya kadar gelmişken bir tadalım.
Afiyet olsun.
Niğde ve Ankara.
Öyle mi?
Evet, çocukluğumuzun çocukluğumuzun e, gazozlarıdır.
Bunlar tam müdavim. Bunlar aslında biraz da dediğiniz gibi hani eskiye götüren bir şey tabii.
Aynen, aynen evet. Hatta böyle e, banyolardan sonra falan içtiğimiz şeydir. Hanımlar hamam gazozu der.
Hamam gazozu.
<laughs> Haklısınız.
Evet.
yirmiye yakında çeşit var. En beğenilen tatlarsa zencefilli, Hindistan cevizli ve çikolatalı.
Ne güzel. Tadı güzel. Oo, ne güzel gazoz. Ak gazoz, kara gazoz. Mis.